Şimdi bir tane ağaç keselim. Ne ağaç keselim ya? Evet, ağaç kıralım. Keselim yanlış oldu. Evet, bu ağacı kırdık. Abone olup like atmayı unutmayın ne olur. Yani boş yere böyle yaptım. Evet. Odunlarımızı kırıyoruz.
This is how quickly you can get injured in combat sports.
Minecraft nasıl oynanır videosu çekeceğim zaten.
While this guy tried to grab the girl's legs, he dislocated his finger.
Herkes niye Minecraft videosu çeker? Hmm, mantıklıymış bana göre de ya.
This is how quickly you can get injured in combat sports. While this guy tried to grab the girl's legs, he dislocated his finger.
Hı, hı. Al bakalım yaprak.
This is how quickly you can get
Tamamdır. Hemen kırmam lazım. Hı, tamam, beş tane daha. Üç tane yaptım salak gibi.
Hangi hayvanın sesi yoktur? Bu yüzden motosiklet zincirin bozulsa bile sakın atma. Çünkü bu adam eski motosiklet zincirini çöpe atmak yerine yaratıcı bir şekilde değerlendirdi. O zinciri kullanarak bir çay tepsisi yaptı ama sıradan bir tepsi değil, özel tepside çayı döksen bile sallasan da tek bir damla bile yere dökülmüyor.
Eh. Oha, bir dakika ne ara oldu? Eh, buradan çıkmam lazım. Ah.
Bu yüzden motosiklet zincirin bozulsa bile sakın atma.
Heh, heh.
Çünkü bu adam eski motosiklet zincirini çöpe atmak yerine yaratıcı bir şekilde değerlendirdi.
Heh, koşun hemen.
O zinciri kullanarak bir çay tepsisi yaptı ama sıradan bir tepsi değil, özel tepside çayı döksen bile sallasan da tek bir damla bile yere dökülmüyor.
Birazcık domun, ne domunu? Ee, yanlış söylüyor oluyorum. Tamamdır. Şimdi ne yapacaktım? Heh, domuz kesecek.
Bu yüzden motosiklet
Herhangi bir hayvan keseceğim de. Ee, hayvan yok. Ama siz varsınız. <laughs> Çok saçma oldu ya. Dur, inek sesi mi bu? İnek neredesin? İnek. İnek nerede? İnek. Ama domuz bulabildim inek yerine. İnek yoksa domuz var. Domuz. Bay bay domuz. Bay bay. Eh, tamam. Eh, inek. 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 Arkadaşımın kanalında da varım ben. Uzay bulut. Oh! Oha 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 oha. İnek. Ne?
Görevli mahkumun hücresinde olduğu.
Ne? Hmm. Bir tane tekne yaptık. Hmm, şakında bum şak. Ha tamamdır. Sesim geri geldi. Şimdi. Ha, ha tamamdır. Ha. üç dakika ne ara oldu abi? Hemen gitmem lazım. Şu an ses geliyordur umarım. Bu video da izlenecek. Çünkü on bir dakikadan daha fazla olacak.
Hakan korner kullanırken taraftarlar ekmek atıyor ve Hakan ekmekleri önce topluyor, sonra üç kere öpüp kenara koyuyor.
Arkadaşımın videosunda on bir dakika gözüktü Erdem'le.
Özil'e de simit atıyorlar ve Özil aynı davranışı sergiliyor. İbrahimovic'e çekirdek atıyorlar çitlemesi için. İbrahimovic de daveti kırmıyor. Dani Alves'e ırkçılık için muz atıyorlar. Alves de en iyi cevabı veriyor. Hakan korner kullanıp
Hadi ya bir yer. Ha. Bir şey bir tane yer mi? Köy çıksa ne kadar iyi olur ya. Birazcık daha gideyim, belki köy çıkar. Köy çıkarsa dur bakayım. dört elli yedi tamam. on bir dakikadan fazla olacaktır. Eh. Domuz yok. Şimdi benim köy bulmam lazım. Köy. Köy. Yıkık portal çıktı. İlk defa bu kadar şans geldi lan bana. Oh. Oh. Çok iyi. Şunlar fırlatılıyordu bir şekilde. Ha böyleymiş. Aa. Sen daha yıkık portal lazım bana. Ya da bir köy.
Banyoda uzun süre kaldığında ellerinin buruştuğunu fark etmişsindir.
Köy bulursam orada yaşayacağım çünkü. Heh, tamamdır.
Peki vücudumuz neden böyle yapıyor?
Tableti birazcık yanıma çekeyim.
Bunun sebebi deri altındaki kan damarlarının büzüşmesi.
Yoksa sesi az gelir. Hadi bir tane köy köy.
Araştırmalara göre ise bu evrimsel bir özellik. Amacı ise suyla temas ettiğimizde nesneleri daha iyi kavrayabilmek. Bu sayede de kaygan yüzeylerde daha sağlam Durabiliyor ve su altında yiyecek bulabiliyorlardı. Banyoda uzun süre kal
Bu köy çıkamıyorum yani ona. Evet, tabletin şarjı azaldı. Yani video bir kısa süre içinde bitmez ama ne? Merak etmeyin. Hadi hadi bir köy. Köy istiyorum. Köy istiyorum, lav istemiyorum. Niye öyle garip bir yapı ya? Böyle suda gezmek de istemiyorum artık. Ha bum bum bum. Hadi. Hala niye akşam olmuyor lan? Öf hadi. Hadi hadi.
Bakın bu adam dört kedisini alıp
Saf gücü keşfetmeye hazır olun.
Uuu.
Go-Kart Pro ile dört yüz sekiz yüz wattlık bir elektrik motoru size yüz elli C C'den fazla içten yanmalı motor performansı sunuyor.
Uuu.
Saate kırk kilometre hıza ulaşın ve her virajda tam kontrol için bir litre C iki
Hadi köy çıktı.
Rolling her pants up so she doesn't slip again.
Hadi.
Careful. Hot Cheetos. Sorry, strips.
Bu evsiz adam pastel kalemini adeta bir sihirli değnek gibi kullanarak havada hayallerini resmediyordu.
Hmm.
Birden karşılarında gerçek bir bisiklet belirdi. O ve arkadaşı büyük bir heyecanla bisiklete atlayarak iş aramak için yola koyuldular. Az kalsın bir araba tarafından eziliyorlardı.
Ne oldu?
Bu olay onun ulaşım aracını değiştirme kararı almasına neden oldu.
Minecraft videosu çekiyorum. Ben de oynayabilir miyim? Ya yani şu an videodayım.
Ardından pastel kalemini alıp yeniden çizmeye başladı.
Ne?
Kısa süre sonra karşılarına bir uçak çıktı.
Olamaz mıyım?
Bu sefer bir araba tarafından ezilme endişesi duymalarına gerek kalmadı.
Merhaba arkadaşlar yineden.
Havadayken uçağa cam kaplama eklemeyi hatırladı.
Bakın be.
on bin metre yükseklikte uçuyorlardı ki aniden uçak yakıtını bitirdi ve düşmeye başladı.
Aa! Duyuyor musun seni?
Hızla düşüşü etkinleştirdi ve daha önce çizdiği bir paraşüt belirdi.
Demir demir demir. Ana benim de şeyim.
Böylece
Aklıma Thanos geldi lan.
Düşersin düşersin, hayır. Hayır hayır.
Hemen demir kırmam lazım. Bana çok lazım. Sonunda bu kadar şanslıyım ya.
Gel buraya anneannem tepene düş. Kızım sen kalk gel.
Heh.
Demir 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 istiyorum. Demir isterim. Oo. Bolca demir. Bir altı tane çıkarsa çok mutlu olurum.
Arkadaşlar az önce motorun aküsü bitti. Aküyü değiştirecektik. Motorda ne
Kaç tane çıktı lan?
Kim buldu biliyor musun? Motorlama arkadaş buldu.
Dört tane çıktı. Tamamdır.
Gel bak neye benziyor, gel. Yani arkadaşlar motor aldığınız zaman dikkatli olun. Allah etmesin. Belki birileri motoru takip etmek için bunu koymuştur ama Allah'tan bulduk. Arkadaşlar az önce motorun aküsü bitti. Aküyü değiştirdik.
Heh, tamamdır. Ya bu şarkıdan nefret etmiyor. Heh. Ha, bir şey yok şu anda. Bu ateş bana biraz yardım et. Hadi. Belki on dakikalık olur. Nasıl?
Demiyor ki öyle.
Oha, on bir dakikalık video oluyor. Öf, ilk videom doğru düzgün olursa çok mutlu olacağım. Yoksa kendimi döveceğim.
Gidiyorum.
Lan kendimi döveceğim bok gibi bir video çektiysem. Tamamdır.
Efendim.
Hadi bay bay. Abone olup like atmayı unutmayın.